Giderleri boş verin lan, adam gibi rap yapın. Sağda solda zorlayıp da rapin adını bozmayın. Biz bu yoldayız her daim önümüze çıkmayın. Götünüzü keserim lan, dişinizi sıkmayın. İki kayıt alıp da fehim diye kanmayın. Biz Bedir'in kralı ve sizler rapin çırağı. Varsa biraz cesaret, çekin ve bir tur atın. Hakkını veremeyenler konuları uzatın. Bırakın bu işleri, rap sizi çok bunaltır. Ya da devam edin bize durmadan çamur atın. Bu işler prof işi, olamaz amatör işi. Arkanıza yaslanın ve sadece dinleyin bizi. Rapte çok da yeni nesil, hadi verin bana yeşil. Yeter kızdırdınız beni, kesin artık sesinizi. Çekemezsiniz bizi, çünkü siktik biz sizi. Her tarafta farklıyız ve gösterdik kendimizi. Mekanımız belli dedik, hiç kimseler gelmedi. Olsun bize hiçbir zaman geri vites demedik. Fuck you adamım, hadi bastır. Rap bize farz ve sizlere tarz mı? Sen hardcore'un prensesi, ben de oldum prensi. Aç sesi moruk biraz, millet akor dinlesin. Aldığımız kayıtlar düzene uygun prensi. Aklını siktiğimlerim çıkıp önümde dirensin. Atış emri verildi ve düşmanlar da gerildi. Tetikler de çekildi ve baktım hepsi ezildi. Bize karşı gelenler de birden önüme eğildi. Gider yapan veletler bak bu alemden silindi. Yaptıkları tüm parçalar inanın rapi bitirdi. Biz rapi yaşattıkça onlar sikip sikildi. Rapin savaş merkezi başkent Ahmet seçildi. Kesilmezlik sesimiz, biz rapin içindeyiz. Amına kodumun ibneleri geriye çekilip izlesin. Önce kötü eleştirir sonra özür dilersin. Çoluk çocuk kral olmuş baksan çoğu yeri rezil. Sen bir aptalsın koçum, ben rapin efendisi.